Kürşat'ın kliniğe gelişi. Kürşat kliniğe giriyor, hemşireye dönüyor. Kürşat, sonuçlar hazır mı? Koridorda Mihri'yi görüyor, gözleri fal taşı gibi açılıyor. Kürşat, Mihri, nerelerdesin, günlerdir seni arıyoruz. Ece hemen yaklaşıyor. Ece, aa, aa, tanışıyorsunuz. Devam ediyor. Ece, geçenlerde kaza olmuştu, ona arabayla çarpmıştım. Hafızasını kaybetti. Yanında kimlik, telefon yoktu. Mihri'ye dönüyor. Ece, adın Mihri'ymiş arkadaşım. Bak, seni tanıyan biri çıktı. Kürşat sevinçle, hemen eve götürelim. Tahlil sonuçlarını tamamen unutuyor, koşarak çıkıyor. Eve dönüş. Kürşat ve Ece, Mihri'yi eve getiriyor. Melda tekerlekli sandalyede. Melda, Mihri, nerelerdeydin? Kürşat, geçmişini anlatalım. Melda, en son bebek Davut'la parka gitmiştin. Mihri'nin gözleri dolarak. Mihri, nasıl yani, benim bebeğim kayıp mı? Sinir krizi geçiriyor, ağlıyor, çırpınıyor. Ece hemen iğne yapıyor. Ece, sakinleştirici, uyuyacak. Tufan'ın panik anı. Tufan, bebekle gizli yerde saklanıyor. Aylin'i arıyor. Tufan, Mihri nerede? Aylin içeri çekiliyor. Aylin, hafızasını kaybetmiş. Bebek kayıp sanılıyor. Tufan, panikle, yerine gelmeyecek korkusuyla, bebeği bırakmalıyım. Bebeği park çalılıklarına bırakıyor, kaçıyor. Caner'in hamlesi. Caner, Tufan'ı tesadüfen takip ediyor. Gölgeden izliyor. Caner, iç ses, bebeği bıraktı, Mihri'nin oğlu. Bebeği alıyor, gözleri parlıyor. Caner, iç ses, amcasıyım. Hem bebeğe kavuştum, hem Mihri'ye bir adım daha yakınım. Tahlil sonuçları ve kavga. Ece, Kürşat'a sonuçları veriyor. Ece, bebek senden değil. Kürşat öfkeden kudurarak, ne? Eve koşuyor, sonuçları Aylin'in yüzüne atıyor. Kürşat, ihanet. Bebek başkasından. Defol. Aylin kovuluyor, ağlayarak çıkıyor. Ela'nın gelişi. İstanbul'dan gelen genç kız Ela, üniversite kazanmış. Melda'yı arıyor. Ela, abla, Mihri'ye ulaşamıyorum.
Melda her şeyi anlatıyor, kaza, hafıza kaybı, bebek kayıp. Ela eve geliyor. Tam o sırada Aylin kapıda kovulmuş halde. Melda, Aylin, bu Ela Mihri'nin kız kardeşi. Aylin, gözyaşlarıyla, Kürşat kovdu, pişmanım, barışmak istiyorum. Melda, tamam, arabuluculuk yaparım. Aylin'i başından savuyor. Aylin'in Tufan'a koşması. Aylin, Tufan'a koşuyor. Aylin, Kürşat kovdu. İhanet, bebek. Devam ediyor. Aylin, Mihri'nin İstanbul'dan kız kardeşi geldi, üniversite kazanmış. Tufan, gözleri parlayarak, aha. Mihri'yi elde etmek için kız kardeşinin kalbine gireceğim. Ev önünde pusuya yatıyor. Ela'yı uzaktan izliyor, kütüphaneye gittiğini görüyor. Kitap düşkünü olduğunu anlıyor. O da kütüphaneye gidiyor. Kütüphane tesadüfü. Ela kütüphanede kitap seçerken Tufan yan rafta beliriyor. Tufan, merhaba, bu kitabı mı arıyorsun? Ben de severim. Ela, gülümseyerek, evet, yeni geldim şehre.
Tufan, ben Tufan. Yardımcı olabilirim. Mihri dışarıda Ela'yı beklerken içeri giriyor, Tufan'ı boş bakışla süzüyor. Ela, abla, gel tanış. Bu Tufan, kitap önerisi verdi. Mihri boş boş bakıyor. Tufan tanımıyormuş gibi yapıyor. Tufan, merhaba, ben Tufan. Kardeşin Ela sizden bahsetmişti, tanıştığımıza memnun oldum. Ela, evet, ablam Mihri. Tufan, iç ses, mükemmel giriş. Son anlar. Caner bebekle uzaktan izliyor. Caner, iç ses, Mihri'ye geliyorum. Kürşat evde yalnız sonuçlara bakıyor. Ece telefon ediyor. Ece, Kürşat, her şey yolunda mı? Kürşat, hayır, ama sen yanımdaymışsın gibi hissediyorum. Kalp atışı hızlanıyor artı Ela'nın gülümsemesi beliriyor. Ekran kararır.